Abi Karthus niye banlandı ben onu anlamadım. Kim banladı? beşinci pick kim karşıda ya? Niye niye Karthus banlıyorsun kardeşim? Niye Karthus banlıyorsun? Chat karşıya fab fab gelmiş galiba. Chat öyle diyor. İnşallah güzel video olur. Karthus banladılar, pişman ettim. Haydi videoya geçelim. Ormanımız gittiği için biraz ayağımız kaymış olabilir. Şu an benim red'i aldı. İfrit'e giriyor. Aynı şeyi ben ona yapamayacağım. Aynı süre bende yok çünkü. Onu aldı bile çocuk. Yani farm konusunda sıkıntı yaşayacağız. Direkt buraya gelecek çocuk ya. Herhalde bunu alıp salmak zorunda kalacağım. Kanka sen oyunu mahveden bir çocuksun ya. Ben sana söyleyeyim. Kan Lilia'dan Counter Jungle yiyoruz yani. Rakip takım benim red'den başlıyor. Karşı red'e gidemiyorum. Öyle bir imkanım bile olmuyor. Düşün. Ben can çekeyim bari. Gittiğim zaman mid'deki adamın öldüğünü görüyorum. Adam ölünce hayatımız kayıyor zaten. Tempo G G. Ama olur, yüksek mental takım. Bak adam burada. T P geliyor hatta. Güzel. T P geldi ya Nvidia'dan. Evet, T P altmış çok beraber oynuyorlar. Fena oynuyor çocuklar. Tryhard. Ya bu adam nasıl bunu yapabiliyor? Ben onu anlamadım. Birisi mi var arkasında acaba? Yardım. Vurun biraz. Ama bundan sonra intihar edecek zaten. Yapabileceği başka bir şey yok. Tam gerisi intihar. Kovalamaya gerek yok da. Eğer illa devam edecekse ben alırım kili. Güzel. Kili ben alayım. Cebimizde kalsın. Biraz geri düşmüştük. O yandan boş yapıyor Lilia. Niye böyle boş yapıyor onu anlamadım. Sabahtan beri bizim üzerimize oynamaya çalışıyor. Kötü başladık. Yani bizim redden başlamaları bayağı sıkıntıydı bizim için. Ama devamında hallettik gibi şimdilik. Oradan gank olarak nereye gidilir? Bot lane'e gidilmez. Bu push'a bir şey yapamayacağım. E, mid lane'e de gidilmez. Top lane'in durumu ne? Orası da fena değil gibi ama ward vardır ya. Bir top denemesi yapabilirim. Pink ward var. Evet. Biraz trollerse şurada o gank'i yer. Hatta aynen öyle. Yok mu bir Q mu kanka? Flash var mı bilmiyorum ama. Güzel. Kanka dikkat. Oynayacağız mı? Oynayacaksak beraber. Bir kişiye. Aha. Gayet iyi. Tamam. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Tamam. Cukka. Her yerdeyiz bak. Bir oradayız. Bak bir oradayız. Bir, bir, bir orada bir burada tak, tarz takıldığımız için hallettik burayı. Tamam gayet bak. Onca kötü başlangıca rağmen, öyle kötü başlangıca rağmen oyunu buradan çevirdik. Ya oğlum öyle öyle başlıyoruz ki oyuna bak. Redim gidiyor bak, oynayışa bak adamın. Ya bunu nasıl yapıyor, ben bunu buna anlam veremiyorum işte. Bu çok ghost falan olabilir mi acaba? Karthus'u banladılar ya bir yandan da. Abi altı level my bad ya. R tuşuna basmaya çalışıyorum ben de. Ulti spamlıyorum. Ulti spamlıyorum harbiden. Ulti atacağım sanıyorum adama ya. Neyse N P. Ben yardım mı istiyor kanka? Yani bilir bence. Aa, trolledi tamam. Aatrox'u salacaktım da. Tamam güzel. Ben şu alameti almam lazım. Hızlıca alameti almam gerekiyor. Şöyle aldık güzel. Şimdi bunu iyi bir yere açmamız lazım. Bence mid onlardan birisi. Aynı fikirdeyim. Tamam. Şunu bir mid'e açalım bak. Base açacağım, item bitecek zaten. Şunu açınca mid kulesi alırsak oyunu bitirdik bu arada direkt. Ay pezosu geldi ya. Şimdilik açamıyoruz bunu buraya. Başka zaman. Şuraya az döneyim açacağım. Lilia falan da geldi. Şu kuleyi alalım. Bottan alalım ilk kuleyi. Çok vakit geçmesin çünkü açma imkanı her zaman doğmayabilir. E bir iki ölümüme bakar gibime geliyor. Satmak oyunu. Çok shutdown veriyorum. Tamam. Buraları alalım. Ya burayı bence üç ve üçte alırız. Oynayasım var burada. Bilmiyorum nasıl alacağımızı da alırız. Biliyorum yani alacağımızı. Keşke devam etseydik ya. Sonradan trollemeye başladı. Bu çocuk ghost mu acaba ya? What?
Bu ne oğlum? <laughs> Beğenim ya oğlum, bu dakikada ne alakası var? Dakika daha on üç, çift Zhonya almış manyak. Kafayı yemiş millet. Ne manyak adamlarsınız. Bu Lilia Ghost gibi oynuyor ya. Biliyor sanki her yerde olduğumu, bilmiyorum. İki Zhonya'sı var kanka, ondan uzun sürdü. Topa bir dive'ımız var. Aatrox öldü ama. Hmm. Çıkmazsa ölür ya, tamam. Güzel. Taric de aldık biz bu maçı ya. Faker Taric oynuyor. Faker'ın Taric'ini sevdim bu arada. Geçe Olaf maçında da oynadı yanlış hatırlamıyorsam Faker Taric. Hmm, alırız ama. Alırız vallahi alırız. iki ve üç alırız yani. Gelirlerse. Kaç para Hydra az kalmış. altmış goldçuk bir şey lazım bana Hydra için. Şunu alsam on gold verir. Biraz daha para. Base atayım ben ya. Drake var. Drake oynamamız gerekiyor. Hmm. Kanka at gider. Base atmasaydık keserdik de. Seni, sen neredesin Aatrox? Senin bota gitmen saçma bence. West West F F'i geldi. Beklemiyordum. Beklemediğim bir F F'ti. Beklemiyordum abi. Ah niceleri bizim bunlar. Tek seferde yok oldular. Güzeldi Faker. Eforsuz mu? Güzel maçtı ya. Erken bitti ama iyiydi. Faker her, herkesi yön temiz oynadı. Abi video başını C- Fab Canus kim dedi pişman ettim. Ya ne ara kanka, ellerinde kol. Güzel maçtı. Early game çok sıkıntıydı. Şu adam fena oynadı ama hallettik. Güzeldi abi, G G V P. Devam ki.